Ve aile bireylerim. Size bir soru soracağım. Yani diyelim ki rüyanızda, gerçek hayatta kızgın olduğunuz birini gördünüz ama rüyada onu çok özlemişsiniz.
Doğan mı?
Zeynep ya sen de yani bir geldin tam geldin ya.
Yani başka kim olacaktı zaten?
Yıldız, sen Doğan'a mı yükseliyorsun?
Ne alakası var ki, Doğan'ı nereden çıkardınız bir kere?
Ay nerede bunda o akıl? Nadal'dan bahsediyor o tenisçi. Hay Nadal kim, sen kim? Hem ben anlamıyorum ki elin tenisçisine, yabancısına sen niye bozuluyorsun?
Anneciğim yani gönül bu, istediğine yükselebilirsin. Ayrıca Federer'di o. Ben Federer'e küsüm.
Aman her neyse sıcak poğaça yapmış. Onları getireyim bari. Güzel kızım yesin. Oh, annesinin güzeli.
Ya Asuman abla ne anlatıyor hiçbir şey anlamadım. Tenis ne alaka ya?
Bakın benim bir farkındalık daha kaldıracak gücüm yok. Ölüm kalım meselesi değilse bu konuyla ilgili daha fazla bilinçlenmek istemiyorum.
Ya yok, Yıldız rüyasında Doğan'ı görmüş, anneme de Nadal diye yutturmuş işte, olay bu.